Selamlar, ben Ayça. Yine her zaman olduğu gibi yeni bir ayda karşınıza kahve falıyla geldim. Bakalım kahve fincanınızın içinde neler var sevgili terazi burçları. Bugün günlerden terazi. Evet, aslında böyle kahve falları neden bu kadar izleniyor diye düşünmüşümdür. Benim de bu fal yeteneğimi keşfettiğim zaman diliminde aslında ve ben de çok meraklıydım, ilgiliydim, izliyordum, merak ediyordum. Ondan sonra şu an ama çok normal geliyor yani. Sanki günlük benim sıradan <laughs> rutinim o zaten. Normal iş hayatıma da devam ediyorum tabii ki bunları yaparken, her neyse konu sizsiniz. Burada baktığımda tabii ki sizler için her şeyin güzel olacağını görüyorum. Özellikle bu zaman içerisinde sevgili terazi arkadaşlar. Burada ilk olarak dikkatimi çeken bot giymiş bir insan simgesi. Bot ne demektir? Bot biraz ağırlık da yapan böyle bir ayakkabı çeşidi türü olduğu için sizce ayakkabı mı giymek daha zor, topuklu ayakkabı mı, bot mu giymek daha zor? Bence bot giymek daha zor. İşte burada bir takım zorluklar yaşayabildiğinizi gösteriyor olabilir. Belki hani maddi, belki başka bir şey ama yine bunları kendi zaman diliminizde aşacağınızı görüyorum ve tabii ki daha güzele doğru ilerleyeceğinizi ben söyleyebilirim sevgili teraziler. Ve burada şöyle hemen netleştirdim, netleştirip baktığımda bir karenin içerisinde bulunmuş bir insan simgesi dikkatimi çekti. Mesela astrolojide de vardır kare böyle. Yine karenin geldiği bazı doğum haritaları şeydi böyle, ne bileyim hani bir zorlukla yüksekliğe ulaşacağınızı gösterir. Yine burada ona benzer bir görüntü dikkatimi çekti. O yüzden devam diyorum yani sizler adına. Belki de annesiniz, belki de sorumluluklarınız var. Bilemiyorum tabii. Bunlar da kutsal şeyler. Ama yani her şeyin iyi olacağına inanın, her şeyin güzel olacağına inanın ve Sorumluluklarınıza yılmadan yola devam edin diyorum. Ve böyle güzel yerlerde de gerçekten boy göstereceksiniz. Kendinizi de iyi hissedeceksiniz. Hayatınızdaki insanla olabilir, yalnız olabilirsiniz. Zaten terazi burçlarında hep böyle baktığımda bir vitrin önünde, bir camın önünde, bir ışıkla donanmış şekilde böyle kendini bir gösterir nidalar. Hep çıkıyor, hep geliyor. Diğer fallarda da bu böyleydi. Ve burada gerçekten bu boy gösterdiğiniz süreçte de güzel olacak. Kendinizde tüy gibi hafif hissedeceksiniz sevgili teraziler. Hemen şöyle çevirelim bakalım buralarda neler çıkmış, neler var. Evet, ne asilliğinizi konuşturuyorsunuz. Yine beyaz bir elbise giydiğinizi görüyorum. Beyaz ipekten elbise de tabii ki de asalet demektir, güzeldir. Bir şeyleri de yine dengede tutmaya çalışıyor olarak çıkmışsınız. Bu da her falda <laughs> çıkıyor yani. Umarım bunu da başarırsınız. Bazen dengeli, bazen dengesiz, hiç önemli değil. Önemli olan o hayatın akışında devam etmek diyebilirim sizler adına. O yüzden yine bunu da bir şekilde başaracağınızı ve sağlayacağınızı düşünüyorum. Hemen tabağınıza geçelim. Bakın tabağınızda sizler için neler var. Şöyle bir tane de damladı ya, bir damla damladı. O da sizin nasibiniz, kısmetiniz olsun artık. Burada tabağınıza geçtiğimde çok fazla simge yok aslında. Yine ama aydınlık da bir görünüş var. Bu da hayatınızda yaşayacağınız aydınlık günleri gösteriyor diyerek hemen sizin için çektiğim Katina kartına gelelim. Aral kartı geldi. Benim hep çektiğim bu Katina kartlarında bu ay içerisinde yani böyle resmen bütün <laughs> erkek kartları geldi her burca. Size de Aral düştü. Aral ne demektir? Zümrüdün Bey demektir. Padişah gibi de bir hali vardır. Hani belki biz Sultan Hamit Han değildik ama yani biz de çok tarihe girdik kahve falından ama burada mesela Sultan Hamit Han da barışçıl biridir. Aral da barışçıl biridir. Zaten Zümrüdün Bey'idir, Zümrüt Asil'dir. Yani burada aslında çok hani böyle kadın erkek olarak ayırmıyorum bir şeyleri. Temsil ettiği o hissiyata bakıyorum. Bu da güzel bir enerjidir. İmkanlarınızı da genişleteceğinizi gösteriyor sevgili teraziler. Ben Ayça, geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek üzere.